Hayat, güneşin doğuşu ile başlıyor AREV okullarında ve biz her gün aynı heyecanla başlıyoruz en sevdiğimiz işe. Çünkü eğitim sadece bilgi vermek değil, sevgiyle dokunuştur. Şefkat ile yaklaşmaktır, ilgi göstermek ve sahiplenmektir aynı zamanda. Biliyoruz ki küçücük yüreklere sevgiyle dokunmak, mutlulukların en güzelini yaşatır insanlara. O dokunuş karşılıksız sevgiyi doğurur. Biliriz ki sevgi paylaştıkça çoğalır. Biz de bu yüzden paylaşırız. Çünkü paylaşmak demek bir mucizeyi yaşamak ve yaşatmaktır. Bu mucize her şeyin bittiğini düşündüğün sırada hayata yeniden başlayabilmektir. Mucizeler ise soruları doğurur ve cevapları aramaya başlarsın. İşte bu cevaplar sayesinde keşfedersin hayatı ve hayatın içindekileri. Evreni, bilimi, sanatı, denizleri, dağları, gökyüzünün sonsuzluğunu. Özgürce sorular sorabilmek, sonu gelmez hayaller kurarak onu gerçeğe dönüştürmeyi kim istemez ki? Bu soruyu aklından geçirdiğin o an birileri gelir, tutar elinden. Bir de bakmışsın hayal ettiklerin, sordukların gerçeğin bir parçası oluvermiş. Çünkü gerçekler kadar gelecek de sihirli bir sözcüktür bizim için. Bu yüzden her yeni gün ile geleceğe yeni bir ışık yakarız tüm okullarımızda. Biliriz ki işini sevgi ve tutkuyla yapanlar aydınlatır hepimizin geleceğini. Biliriz ki bilimin, sanatın, teknolojinin, sevginin ve paylaşmanın izinden gidenler kurabilir yarınları. İşte bu yüzden biz çeyrek asırlık eğitim tecrübemiz, köklü vakıf kültürümüz, öğrencimiz, öğretmenlerimiz ve sizlerle geleceğe yürüyen kocaman bir aileyiz. Tek bir alanda en iyisi olmak değil, her alanda gelişen çocuklar yetiştirmek için çalışıyoruz. AREV Okulları 10.000 metrekare alana sahip Yeşil Dostu Kampüsü, bilim, sanat ve teknoloji laboratuvarı, açık ve kapalı spor salonları, yüzme havuzları ile eğitim dünyasında çeyrek asrı geride bıraktı. Üniversite sınavlarında sayısız Türkiye dereceleri olan AREV Okulları, ülkemizin önde gelen üniversitelerini kazanan öğrencileriyle gurur duyuyor. AREV Okulları uyguladığı multidisipliner eğitim anlayışı ile büyümeye ve öncü bir eğitim kurumu olarak yoluna devam ediyor. Eğitimin okul ve aile arasındaki işbirliğiyle daha da güçleneceğinin farkındayız. Üniversiteyi üstün başarıyla kazanan öğrencilerimiz, AREV Eğitim ve Hizmet Vakfı'ndan üniversite eğitimleri boyunca burs alma imkanına kavuşuyor.
AREV Okulları bugün Türkiye'de sunulan en çağdaş, en yenilikçi ve en başarılı eğitimi verme idealini taşımaktadır. Kurumumuzun değerli öğrencileri, velileri ve öğretmenleri ve yöneticileri ve diğer tüm çalışanlar paydaşlarımız ile en kısa sürede Türkiye'de en güvenilir, başarılı, yenilikçi bir marka olmuştur. AREV Okulları dünya ve insanlığa değer katacak, donanımlı, özgüvenli, farkındalığı yüksek, duyarlı, başarılı, fark oluşturan, toplumsal sorumluluk bilinci yüksek, bilimsel düşünceye sahip, adaletli, vicdanlı, digerkan, bütünsel düşünebilen ve bilim, sanat ve sporda iz bırakan nesiller yetiştirmeye devam edecektir.
AREV Okulları. Bilim, sanat ve sporda iz bırakan nesiller.